Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister meze olarak ister kahvaltılık lorlu biber tarifimle geldim. Öncelikle şöyle minik minik almış olduğum biberlerimin tepelerini kesiyorum. Sonrasında içlerini güzelce çıkartıyorum ve bir kenara koyuyorum. Bütün biberlerimin tepelerini kestikten sonra içindeki çekirdeklerini şöyle biraz bıçakla ister elinizle güzelce temizliyoruz. Bütün biberlerimizin içini temizledikten sonra hepsini yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisinin üzerine yerleştiriyoruz. Biberlerimiz yumuşayana kadar 200 derecelik fırında pişiriyoruz. Diğer yanda bir kasenin içine 400 gram tuzlu lorumuzu, 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 yemek kaşığı pul biber ve yarım bağ dereotunu alıyoruz ve ince ince doğrayıp lorumuzun üzerine ekliyoruz. Dereotumuzu ekledikten sonra üzerine çörek otumuzu ve pul biberimizi ekliyoruz. İyice hepsi birbirine geçene kadar güzelce karıştırıyoruz. Biz lorumuzu hazırlarken fırındaki biberlerimiz de yumuşamış oluyor. Bakın istediğim kıvama geldi. Kabukları soyulmayacak şekilde sadece yumuşamasını sağlıyoruz. Fırında yumuşayan biberlerimizi bir servis tabağımıza alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz lorlu içimizi biberlerin içine bir kaşık yardımıyla dolduruyoruz ve kenara alıyoruz. İçlerini lorla doldurmuş olduğumuz biberlerimizi derin bir kabın içine güzelce sırasıyla yerleştiriyoruz. Biberlerimizi kapaklı kaplarımızın içine yerleştirdikten sonra üzerlerini geçene kadar üzerlerine zeytinyağımızı döküyoruz. Biberlerimizin üzerine zeytinyağımızı döktükten sonra kaplarımızın kapaklarını kapatıyoruz ve bir hafta buzdolabında bekletiyoruz. Bir hafta sonrasında biberlerimizin kapaklarını açıp servis edebilirsiniz. Bir hafta buzdolabında bekletmiş olduğumuz lorlu biberlerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Ve içindeki zeytinyağını da üzerine birazcık böyle kaşıkla döktükten sonra servise hazırlamış oluyoruz. İster kahvaltıda isterseniz yemeklerin yanında meze olarak tüketebilirsiniz. Bu lezzetli lorlu biberimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.